Herkese merhaba, ben Tuğçe Kurt. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Ben diş hekimi Mehmet Zahid Kazandı. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün birçoğunuzun e, bence yakından ilgilendiği ve merak ettiği bir konu üzerinde konuşacağız. O da implant ve ben hemen Doktor Kazandı'ya sormak istiyorum. Zahit'ciğim, implant nedir?
İmplant e, yapay diş köküdür. Ağzımızdaki diş eksikliklerini gidermek için kullandığımız yapay diş kökü manasına gelir.
Peki yapay diş kökü yani implant hangi durumlarda kullanılır?
Tekli ve çoklu diş eksikliklerinde kullanırız.
Peki türleri var mıdır implantın?
İmplantlar ağırlıklı olarak titanyumdan oluşturulur. E, bazı estetik durumlarda ön bölgede kullanılmak üzere zirkonyumdan oluşturulan çeşitleri de vardır.
Peki ön tarafı estetik amaçlı diyorsun, yani zirkonyum kullanılıyor. Arkala arka dişlerde mi titanyum kullanılıyor? Yani bunun farkı nedir?
E, aslında direkt öyle bir fark yoktur.
Hı hı.
Sadece bazı durumlarda kemiğin çok ince olduğu, içeriden e, implantın yansımasını istemediğimiz durumlarda zirkonyum implantlar tercih edilebilir.
E, peki bence en çok merak ettiğim, benim de merak ettiğim bir soru bu. Merak edilen bir soru daha doğrusu. E, implant yaparken acı duyuluyor mu? <laughs>
E, implant günümüzde çok basit bir işlem. E, on on beş dakika içinde yapılan, e, lokal anestezi eşliğinde yapıldığı için e, diş çekiminden daha basit olan bir işlem.
Hı.
Ağrı hissetmezsiniz.
Ağrı hissedilmiyor.
Evet.
Peki e, implantın uygulanamadığı hastalar, durumlar var mıdır? Yani şu şu hastalıkları olan kişilerin implant yaptırılma, yaptırmaması öneriliyor gibi bir şey var mıdır?
Genelde kemik hastalığı olmayan, e, implantın uygulanacağı kemikte bir problem olmayan hemen hemen bütün durumlarda yapılır. Sadece bazı kontraindikasyonlar vardır.
O ne demek?
E, sis-, e, sistemik hastalık dediğimiz e, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi durumlarda e, bazen doktorları e, hastalara implant yapılmasını önermez.
Kronik mi? Hmm.
Biz de bu durumlarda implant yapmayı tercih etmeyiz.
O zaman ilk önce böyle sistematik, sistematik mi demiştin? Sistemik?
Sistemik, evet.
Heh, sistemik hastalığı olan kişilerin ilk önce kendi doktorlarına başvurup onlardan onay alıp sonra Doktor Kazandı'ya gelmeleri gerekiyor, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi implantla ilgili aslında sorular bu kadar değil. Ee, devamı gelecek ama onlar bir sonraki videoda olacak. O da implant tamamlandıktan sonra bakımıyla ilgili ve birkaç böyle önemli soru var, onları soracağım. Teşekkür ediyorum o zaman.
Ben teşekkür ederim.
O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.